Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Klan Savaş Ligi ikinci gündeyiz. Birinci günün sonunda söylediğim gibi zirvede bitirdim ama bugün de yanlışlıkla bir saldırı yaptım. Yani unuttum, video çekeceğim, sonradan aklıma düştü. Sezon bilgilerine baktığımızda Battle Warriors klanda bir saldırıyla bir yıldız almış. Yani eski sonuca baktığımızda kırk üçe otuz yedi. Birinciliğimizi güzel sırlamada tuttuk. Bu köye saldırarken yıldırımlarla hava savunmalarını yok etmeyi düşündüm. Sonra da Zeppelin'i buradan atmayı. Ama sonra fikrimden taşındım. Aklıma öyle geldi ki buradan temizlersem daha iyi olur. Sağ künçten. Ama son anda fikrimden vazgeçtim ve merkeze gönderdim. Kral kraliçeyi de soldan köyün merkezine yolladım. Kral içeriye alarken kraliçe de etrafı temizliyor. Zeppelin'i burada patlatacaktım ama patlatmadım. Bekledim, bekledim, bekledim. Kendi kendine patladı. Ejderha binicisi çok iyi iş yapıyor. Ama bir güdümlü yedi ama oyunun sonuna kadar da durdu. Buradan sonrasını hızlandıracağım. Ve gördüğünüz gibi, gibi efsane bir üç yıldız attım. Ha bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Geçelim en yüksek hesabımdan bir üç yıldız almaya. Ben en güçlü köye biraz önce baktım. Çok da zor değildi. Yani ejder ordusuyla kolayca alabilirdim. dört tane hiç düzen bile yok. Ama bir şey düşündüm. Hava savunmasının canı dokuz yüz elli. Bununki bin elli. Bu da bin. Şimdi ben yıldırımlarımın vurduğu hasarı hesaplayaraktan üç yıldız almak istiyorum. Yani bir yıldırım dört yüz seksen vuruyorsa iki yıldırım dokuz yüz altmış vuruyor. Yani ikisi Ya da çok kasmıyorum ya. Takviyeni al. Bu sefer fantazi mantazi yok. Bam bam bam. üç yıldıza. İnanıyorum ki bugünü de geçen gün gibi iyi bir geçeceğim. Nene bir dakika saklayın insanı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zephin'i beklettim sonra. Ay bir dakika bir şey çekiyorum daha. Evet, arkada ablam ağlıyor. Öfke ortaya da bir öfke. Barbar Kral'ın özelliği. Köy üç. Yani üç olacağını hepimiz biliyorduk ama nasıl olacağını hiç kim bilmiyor. Harika bir üç yıldız daha. Şimdi on bir beldeye gözcülük yapalım. Pekka hesabımdan bu köyü de alacağım. Ya da dalmayacağım çünkü işimi riske atmak istemiyorum. Bu köye bakayım. Evet, bu köyü her türlü üçlerim. Hızlı eğitim eğit. Taş atmayacağım çünkü taşımın sınırlı sayıda az. Onunla eğitim iksiri almayı düşünüyorum. Geçelim Pekka hesabımıza. on bir, on bir hesabımıza.
Hobilerini kendi hesabımdan taşla alırım. Takviye alırken bu sefer tamamen farklı bir şey alacağım. Yani kaya balonu kullanacağım. Bu köye bu orduyla kaya balonu çok ama çok iyi gider. Kraliçenin canı çok az kaldığında kraliçeyi kullanın. Çünkü o size daha çok zorluk yapar. Kaya balonu da hızlıca kullanayım ki merkezin duvarları açılsın. Kral kraliçe merkeze. Koruyucunun da özelliğini, barbar kralın özelliğini kullandıktan sonra bir merkez öfke, köy üç. Yani biraz dikkat verip saldırdığınızda köy her zaman üçleniyor. Kendiniz de bildiniz neden on bir belediye binasına saldırmadım. Çünkü oraya saldırsaydım gücüm yetmezdi. Ve iki yıldız, hatta tekte bile kalırdım. Ondansa biraz aşağıya saldırıp üç yıldız almak daha iyi, öyle değil mi? Kraliçenin yaptığı işe bak. Bir o duvara bir bu duvara. üç saldırı yaptık. Kolayca zaferi almayı bekliyorum. Hesap değiştir. Bu sefer, bu defa en zayıf hesabımdan saldırı yapacağım. Evet, burada da taşları biriktiriyorum beşinci ustayı almaya. Şans diye ben buna derim. Dur, sanırım beşinci inşaatçı geliyor. Harita.
Evet. Beşinci inşaatçı videoda sizlerle. Kaynaklar. Beşinci inşaatçıyı da gururla buraya dikiyorum. Tasarımı kopyala, savaş üssü, etkin savaş üssü. Tamam. Ben bu inşaatçıları sonra doldururum. Klan kaleye de bir bunu, bir de yıldırım al gitsin. sekiz. üç yıldız geldi. Artık aşağı belediye binalarında hiç orduya bakmadan, köye bakmadan üç yıldız almak çok kolay. Çünkü ejderle üçlenmeyecek köy bile yok. Hele bir de biraz doğru düzgün saldırı yaptınız mı? Win. Şu ejderler bir tane hava savunmasını alamadılar. Onu da alsaydılar kolayca üç yıldız. Güdümlü bile ye yemiyor artık. Ejderha binici. Kralın özelliğini kullandım. Hızlı üçlensin. Bir, bir üç yıldız daha. Yani çok kolay oluyor böyle. Baktığımızda sezona en korktuğum klan buydu. Çünkü içinde bir iki tane on dört belediye binası on dört vardı. O da aktif değil sanırım. Ucuzundan inşaatçıları bitirmeye çalışıyorum. Geçelim Wraith hesabımıza. Bir Wraith kaldı, bir de İslam yedi yüz seksen hesabım. Ha bu arada benim adım İslam değil. Kaçıncıyım? dört, beş benim. Fantezisini alıyorum.
Tam fantezi. Alev fırlatıcısı da çok çok geçten bir saldırı yapar. Biraz da savunmalar azalsın, kullanacağım özelliğini. üç, iki, bir. Sona kalan savunmaları iyi temizliyor. Böyle de bir üç yıldız daha. Kaç saldırı yaptım? Son kaldı İslam yedi yüz seksen hesabım değil mi? Hesap değiştir. Bu hesaptan da klan savaşını yapacağım. Ve videoyu sona getireceğim. Bu arada yine videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kraliçenin özelliğinden çıkan okçulara göre elektro aldım. Yine fantezisine oyun oynuyorum. Çünkü onla dokuza saldırmak gibi kolay şey yok. Tek elektroya.
Kral buradan, kraliçe de buradan. Ha elektro. Ganimetim de çok az kalmıştı. Kraliçenin özelliğini kullan. İyi ki de elektro getirmişim. Videoyu izleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi altmış bir yıldıza otuz sekiz yıldız. üç saldırılarını yapmışlar. Bir saldırıları fail, diğer iki saldırılarda tek yıldız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.